Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kardeş, sosyal medyadan daha evvel önemli şeyler var yani Türkiye'de. Gidişat şu an işler acısı. Mesela para sıkıntı yani, çok kötü duruma düştük yani, bildiğin gibi değil yani. Berbat.
Evet.
Gözümü patlattılar para için altı kişi.
Hı.
Kimin ne olduğu belli değil. Ne yapacağımızı şaşırdık yani. Bilmiyorum ki, ortalık çok berbat. Elimde silahlar, yaralıyım yani. Görüyorsunuz ortalık çok bu duruma düşecek insan değiliz yani. Ben ne yapacağım bilmiyorum ki ya, şaşırdım kaldım. Ben içerideydim, cezaevindeydim.
Eyvallah.
Bu Star gazetesi. YouTube mu siz ne?
YouTube kanalı. Şöyle gösterelim. Yani İnönü'de erken yıkım.
Yani eşcinsel, homoseksüel Buse diye internetlerde şu an geçiyorum. Taksim Delisi diye Face'te de varım, YouTube'da da varım. Silahlı resmim de var. Ama gel gelelim Türkiye bunu anlamıyor.
Evet.
Evlatlarına üzülüyorum. Her gün askeri öldürüyorlar.
Hı hı. Evet.
Şehidimiz var.
Evet.
Yani bunlar çok kötü bir şey. Ben bu durumu istemedim ama ne yapacağımı bilmiyorum. Sokakta açım, dileniyorum resmen. Nevruz Bayramı geliyor yirmi bir Mart. on iki gün sonra Kürtlerin bayramı kutlu olsun. bir Mayıs var. İşçi bayramı pazara geliyor. Onun da bayramı kutlu olsun. Sokakta kalıyoruz. Korkumuz var. Ecele faydası yok kimsenin yani.
Evet.
Birkaç tane kaset var, onları da göstereceğim, gideceğim abi. Ama tutulan millet aç abi.
Evet, bu şekilde.